Merhabalar herkese. Ben Gökçe Taşkıran. Daha yeni takip etmeye başlayanlar veya bilmeyenler için tekrar kendimi tanıtayım. Ben Ankara'daki Amerikan Konsolosluğu'nda, yani Büyükelçiliğin bir parçası olan vize işlerinin yapıldığı yere konsolosluk denir. Buradaki konsoloslukta yaklaşık 15 sene çalıştım. Buna dair edindiğim tecrübelerle bir iş kurdum ve bu şekilde kısa videolarla sizle bildiklerimi paylaşıyorum, bilgileri paylaşıyorum. Şu anda malum en yakın tarih, yani yarın akşam Türkiye saatiyle saat 7'de Green Card çekilişleri açıklanacak biliyorsunuz. Her Mayıs ayında olduğu gibi tekrar heyecanlı bekleyiş içinde bir sürü insan bekliyor. Ve Green Card çekilişinin sonuçlarını öğreneceğiz. Bence çok eski cazibesi kalmamasına rağmen bu samimi videoyu özellikle yayınlamak istedim. Eğrisiyle doğrusuyla doğru bilgileri özellikle edinmenizi istiyorum. Çünkü sanki bu çok kolay ve sanki kazandığınızda size böyle altın tepside bir kart veriliyormuş ve hemen gidip Amerika'da yaşamaya başlayabiliyormuşsunuz gibi bir algı oluşuyor sanırım Green Card'larla ilgili. Aslında o kadar da kolay değil artık alması. Çıkması da yetmiyor. Çıktıktan sonra işler artık iyice zorlaştı. Eskiden de aslında çok kolay değildi. Benim eski YouTube videolarımı izleyenler bilir ya da bu işi takip edenler de bilir. Belli bir prosedürü var tabii ki. Fakat sonunda Green Card'ını elde edenler için çok hoş bir şans. Dünyada başka hiçbir ülkenin yapmadığı bir program bu. Nedir bu? Green Card nedir diye, yani çok işin basitinden başlayalım. Green Card Amerika'da çalışmak, yaşamak ve bir Amerikan vatandaşının sahip olduğu tüm haklara oy vermek dışında sahip olmanızı sağlayan bir ayrıcalık diyelim. Bu ayrıcalığı kullanarak Amerika'da yaşamanız tabii ki isteniyor. Yani size buradan bu ayrıcalığı veriyorlarsa gidip Amerika'da bununla yaşamanızı öngörüyorlar. Bu kartı alıp turist vize gibi kullanırsanız daha sonra neden bunu turist vize diye kullanıyorsun? Yani neden kendi ülkende yaşıyorsun da bizim ülkemizde yaşamıyorsun sana bu hak verilmişken şeklinde tutması da oldukça zor bir ayrıcalık diyebiliriz. Green Card sadece çekilişle kazanılmıyor. Bu arada Green Card kazanmanın, almanın başka birçok yolu da var. Çok fazla yolu olmamasına rağmen Amerikan göçmenlik politikasının enteresan bir versiyonu aslında çekilişle vermesi bu hakkı. Dünyada başka bir ülkede benim bildiğim yok. Ancak tabii dediğim gibi özellikle pandemi sonrası iyice zorlamaya başladılar artık çekilişle kazansanız bile ve bunu almak bayağı zorlaştı. Bu programın adı da bilmeyenler için tekrar söyleyelim. DV, yani DV, Denizli Van ve hep bir sene geriden gider numarası. Şu anda DV 2024, pardon 2025 sonuçlarını alacağız biz. Önümüzdeki seneki programın adı 2026 olacak mesela. Neden böyle? Bunun da bir sebebi var ama bunu çok detaya girmeyeyim. Şimdi bu çok gereksiz bilgi olacak. Merak edenler için bunu da daha sonra açıklarız. Peki Şimdi siz bu başvuruları normal şartlarda her sene Ekim ayında yapıyorsunuz. Bu başvuru zaten Amerika'nın Dışişleri Bakanlığı'nın verdiği resmi site üstünden yapılan kolay bir başvuru. Bu başvuruyu yaptıktan sonra bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Senenin Mayıs ayı geliyor. Genelde hep bu tarihlerdedir. Mayıs ayında da bunun sonuçları çıkıyor ve çıkan tarihlere dünya çapında 55 bin kişiye verilen bir şey bu. Türkiye bunun içinden kaç kişi alabiliyor? Türkiye'de bu miktarın ne kadarını Türkiye alıyor? Yani bunu söylemek de zor. Aslında tahminlerle sadece söyleyebiliriz. Ama çekilen ve 55 bin kişiden çok daha fazla insana aslında kazandığınız bilgisi geliyor. Ve bunların içinden bir kısmı vazgeçiyor, bir kısmı diskalifiye oluyor gibi gibi yine bir takım teknik detaylar var ama yine çok özete gelecek olursak kazansanız da birincisi kazanması zor bir şey. Çünkü çok fazla insan başvurunca aynen bir piyango bileti alırmış gibi. Tabii ki size çıkma şansı azalıyor. İkincisi artık eskiden <laughs> böyle değildi. Çıksa da bundan sonrası tam bir eziyet haline geldi. Neden derseniz. Şimdi çıktıktan sonra tekrar ediyorum size böyle aa evet siz kazandınız buyurun konsolosluğa gelin kartınızı verelim gibi bir durum yok. Birincisi ve aslında belki de en önemlisi gerçekten bence bu birincisi ne başvururken ne de kazandıktan sonra çok dikkat etmeniz gereken kısım <laughs> dolandırıcılardan uzak durmak. Bakınız bu işi ben parayla yapan bir danışman olarak söylüyorum. İngilizcesi olan, bu işler konusunda okuma yazması <laughs> olan, biraz araştıran insanların hepsi bu işi kendi başına halledebilir. Hem başvuru kısmını hem başvurduktan sonrası kısmını. Yani burada illa danışmanlık alın gibi bir çok özür dilerim kaba tabirle konuşacağım ama gaza gelmenize gerek yok. Bu işi parasıyla yapan bir danışman olarak bunu söylüyorum. Bu mecburiyet hiç kimse için yok. Bu tamamen kendinizin yapabileceği bir süreç. Bu kazanma bilginizi aldıktan sonra dikkat etmeniz gereken en önemli şey kazandığınız numara. Çünkü inanın eskiden yani ben tabii 2014, 2004'te mesela konsoloslukta çalıştığım dönemde çok özür dilerim. Baktığımızda biz 20 binlerin, 25 binlerin falan vize aldığını çok net hatırlarım ben. Şu anda geçen senenin kazananlarına bakıyorum. Hangi aydayız? Mayıs ayındayız. Daha hala 4000'li sayılara konsolosluk randevu veriyor. Bu ciddi anlamda yavaşlık demek. Yani sizin kazanma numaranızın küçük olması çok önemli. Çünkü konsolosluğun size sıraya çağırması açısından önemli. Görüşmeye çağırması için numaranız ne kadar küçükse o kadar iyidir. Bu birinci unutmamanız gereken şey. Numaranız önemli. Çok yüksek numaralardaysanız hiçbir şey için çok da acele etmenize gerek yok bana sorarsanız.
İkincisi DS-260 denen bir form var. Amerika'nın her türlü vize işleminde, her türlü prosedüründe olduğu gibi tabii ki bir form doldurmanız gerekiyor. Bu formun resmi adı DS-260 formu. Bu form çok detaylı bir form ama tekrar ediyorum, yine İngilizcesi olan, bu işi bilen insanlar, bu işi okuyarak yapan insanların yapabileceği bir şey. Bu formu doldurup submit etmeniz lazım. Çok önemli mi? Yani bunu böyle çok hızlı <laughs> çok hızlı yollayan daha erken randevu alıyor mu? İnanın bence böyle değil. Bence derken yani bu benim kişisel fikrim değil. Yaşadıklarıma bakarak söylüyorum. Eskiden zaten hiç böyle değildi de bir sene bir hata yaptı KCC pandemi döneminde. Gerçekten erken gönderenlere hızlı randevu verdiler ve bu şekilde akla oturdu. Yok işte listeler çıkarıldı, dediler ki işte bu Excel'lere döküldü bu, denildi ki bakın bu kadar erken yollayanlara bu kadar hızlı randevu gelmiş. Bir kere oldu, bir sene. Bu her zaman olacak anlamına gelmez. Benim de mesela geçen sene danışmanlık alarak bizim doldurduğumuz DS 260'lar Mayıs'ta mı açıklandı? İşte Temmuz'da, Ağustos'ta doldurduk. Bakın daha geçen hafta randevuları geldi mesela. O yüzden DS 260 doldurmanın böyle en hızlı dolduran en çabuk randevu alır gibi bir şey pek geçerli bir argüman değil. Ama tabii ki doldurun. Yani bunu istiyorsanız, numaranız da küçükse neden doldurmayasınız zaten? Bu ikinci yapmanız gereken şey. Üçüncüsü, bu süreci eğer Türkiye'de devam edecekseniz, numaranız küçükse Türkiye'de devam edebilirsiniz. Ama eğer numara küçük değilse ve gerçekten bunu çok istiyorsanız tabii ki seçenekleriniz olduğunu unutmayın. Bir turist vizesi alarak Amerika'da statünüzü turistten Green Card'a çevirmek bir seçenek ama bunun için de Green Card'ı kazandığınız anda gidip turist vize başvurusu yaparsanız bu da şüphe çekici olur. Çünkü DS-260'ı doldurmuş olacaksınız ve bir göçmenlik niyetinizi beyan etmiş olacaksınız. İkinci seçenek dosya taşıma seçeneği. Çok kolay bir seçenek değil. Avrupa ülkelerine dosyayı taşımak istiyorsanız bunun için de tabii ki Schengen vizenizin olması lazım. O ülkedeki konsoloslukların bunu kabul etmesi lazım. Peki DS bitti. Yine çok teknik detaya giriyorum. Sonra ne oluyor? Ankara'da devam edecekseniz sürecinizi, sıranızı bekliyorsunuz. Konsolosluk size diyor ki sadece size ve yani kim kazandıysa onun e-mailine diyor ki tamam, kazandığın numarayı biz randevusunu verdik. Şu tarihte randevun var diyor ve bu randevuya göre de bazı hazırlıklar yapılıyor tabii ki. Bunlar doktor randevusuna gitmek, yani Amerikan Büyükelçiliğinin konsolosluğunun tayin ettiği tek bir tane doktor var Türkiye'de. Ondan randevu almak, ona gitmek, işte belli evrakları toparlamak, konsolosluk görüşmesine hazırlanmak, konsolosluk görüşmenizi yapmak geliyor. Yani sadece Konsoloslukla muhatap olduğunuz bir sürece giriyorsunuz bunun arkasında. Tabii ki maddi olarak yeterliliğinizin de olması gerekiyor. Yani tamam, biz senin bütün evrakların tamam, sağlığın tamam, tamam biz sana bunu veriyoruz da demiyor. Sizin Amerikan devletine yük olmadığınızı görecek kadar paranızın olduğunu da görmek istiyor. Bu da her sene değişen bir yoksulluk sınırı var. Ona göre belirlenen, dolar üzerinden belirlenen ücretler. Eskisi kadar cazip mi kısacası bu süreç? Bence değil. Amerika'da gerçekten yaşamak istiyorsanız evet, tabii ki bir seçenek. Nasıl seçiliyorsunuz? Nasıl yapılıyor bu çekiliş? Bununla ilgili çok detaylı videolar koymuştum YouTube'a. Ama 4 Mayıs yaklaştığı için tekrar bir özet geçerek güncelleme yapmak istedim.